Ahmet artık borçlu bir kurye arkadaşlar. Dolayısıyla uzun saat çalışması gerekiyor. Günlük on dört on altı saat, haftanın altı günü çalışan bir kurye haftalık yirmi beş bin lira fatura kesebilir. Aylık olarak yüz bin lira yapar. Yıllık olarak da bir milyon iki yüz bin lira yapar. Şimdi bir milyon iki yüz bin lira yapan bir şahıs şirketli kuryenin vergilerine bakalım. Gelir vergisi iki yüz yirmi bir bin dört yüz lira. Katma değer vergisi yüz altmış bin lira. Bağkur primleri doksan iki bin kırk lira. Motorlu taşıtlar vergisi bin sekiz yüz altmış iki lira. Damga vergisi bin iki yüz lira. Toplamda ödediği vergiler dört yüz yetmiş altı bin beş yüz iki lira. Günlük yakıt gideri üç yüz liradan olsa ucuzdan hesapladım. altı gün çalışsa yıllık yakıt gideri de doksan üç bin altı yüz lira. Toplam giderler sekiz yüz on iki bin yüz on beş lira. Ahmet'e kalan para ise üç yüz seksen yedi bin sekiz yüz elli beş lira. Peki Ahmet'e kalan üç yüz seksen yedi bin sekiz yüz seksen beş lira Ahmet'in cebine mi kalıyor? Hayır arkadaşlar, ne yazık ki motor masrafları, ekipman, bakım, amortisman, trafik cezaları, kazalar bu tabloda yer almıyor. Kuryelerin istekleri net ve makul. Öncelikle gerçek usulde vergilendirilmek değil, basit usulde vergilendirilmek istiyoruz. Bu giderlerimizi azaltacağı için cebimize belki biraz para kalabilir. P bir yıldızlı yetki belgesi ile mesleki yeterlilik belgesi tek belgede birleştirilsin. Aynı işi yapmak için iki farklı belgeye para vermek adil değil. Bunun dışında kurye giremez tabelaları kaldırılmalı. Eğer bir siteye kuryenin girmesi yasaksa bir zahmet müşteri de gelsin sitenin önünden ürününü alsın. Bunun dışında bazı sitelerde kimliklerimiz isteniyor giriş yapabilmek için. U net numaramız giriş için yeterli olsun.